Merhabalar. Bildiğiniz gibi bugünlerde uzaktan çalışma önemli bir konu haline geldi. Birçok ofis çalışanı evlerine kapanarak işlerini uzaktan çözmeye ve yönetmeye çalışıyorlar. Ofis hayatındaki ekip arkadaşlarımız ile beraber çalıştığımız ve işbirliği içerisinde bulunmamız bu zamanlarda pek mümkün olmuyor. Sosyal medya ve diğer çevrim içi platformlara baktığımızda oldukça fazla içerik var gerçekten. Ama hemen hemen hepsi çevrim içi toplantılara, eğitimlere ve görüşme olanakları sağlamaya yönelmiş durumdalar. Bugün size kısa da olsa bahsetmek istediğim konu ise Microsoft Whiteboard uygulaması. Uzaktan çalışmaya farklı bir bakış açısı kazandırıp tıpkı ofisinizde ekip arkadaşlarıyla beraber beyaz tahtayı paylaşır gibi çalışmanızı olanak sağlıyor. Şimdi uygulamamıza kısaca bir bakalım. Uygulamayı ilk açtığınız zaman karşınıza bu şekilde beyaz bir ekran gelecek. Bu beyaz ekran üzerinde kendi ekip arkadaşlarınızı yukarıdan davet et butonuna basarak davet edebilirsiniz. Ayarlar menüsüne bakalım. Ayarlar menüsüne karşımıza çıkacak ilk özellik etkin kalem. Etkin kalem özelliği daha çok dokunmatik bir monitörünüz veya tabletiniz varsa elinizde çizim kaleminiz ile beraber Whiteboard programını kullanabilirsiniz. Mürekkepten şekle özelliği ise siz bir çizim yaptığınız zaman bu çizim bir e, geometrik cisim de olabilir. Whiteboard otomatik olarak bu cismi düzgün bir hale getiriyor, düzgün olmasa bile. Bir tane daire çizmiş olalım. O kadar düzgün çizmedim ama Whiteboard yine düzgün bir hale getirdi. Bir tane dikdörtgen çizelim. Onu da düzgün bir hale getirdi. Mürekkepten tabloya özelliği var. Bu özellik ise Whiteboard üzerinde bir dikdörtgeni X veya Y düzleminde ikiye bölmeniz onun tablo özelliğini aktif hale getiriyor. Burada eksi ve artı butonlarla da bu tabloya artık satır veya sütun ekleyebiliyorum. Tekrar ayarlar menüsüne bakalım. Arka planı biçimlendirme özelliği var. Arka planı biçimlendirme özelliği ise benim şu an arka planım beyaz. Bu özellik sayesinde nokta, kare veya sarı, e, mavi gibi e, görsel açıdan değiştirebiliyorum ekranımı. Araç çubuğunun konumu özelliği şu an şu alt tarafta görmüş olduğunuz kısım araç çubuğu. Bu araç çubuğunu ben örneğin sol tarafa alıp sol tarafta çalışmak istiyorsam bu şekilde kullanabilirim. Tuvali temizle özelliği var. Tuvali temizle özelliği şu an yapmış olduğum çalışmaları silerek sıfırlıyor aslında. Erişilebilirlik denetleyicisi özelliği ise şu an benim yapmış olduğum çalışmalar arasında geçişkenlik yapıyor. Örneğin ben üçgene tıkladığım zaman bana üçgen çalışmamı, e, tablo tabloya tıkladığım zaman da tablo çalışmamı gösteriyor bu şekilde. Ayarlar menüsü genel olarak bu şekilde. Biraz da alt taraftaki araç çubuğunun özelliklerinden bahsedelim. Burada ilk özellik aslında kalemler. Şuradaki gördüğünüz gibi. Bu kalemler standart. Burada farklı olanlardan birisi cetvel var. Cetvel farklı açılarda düzgün şekiller çizmek açısından yapılmış. Örneğin şu şekilde yetmiş derecelik açıyla veya şu şekilde daha farklı bir açıyla çizim yapmamızı sağlıyor. Burada bir kement özelliği var. Bu kement özelliği de yapmış olduğunuz çalışmaları şöyle toplu bir şekilde seçip başka bir yere kopyalayabilip veya başka bir yere keserek alabiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz.
E, resim ekleyebiliyoruz, not ekleyebiliyoruz veya gelişmiş ekleme menüsünden birçok ekleme fonksiyonu var. Burada en çok dikkat ettiğimiz yerlerden birisi P D F, Word ve PowerPoint gibi belgelerin de eklenebiliyor olması. Örneğin bir tane sizinle P D F eklemiş olalım. P D F'e tıkladığım zaman bana kendi dosya konumlarımdan bir tane P D F seçmemi istiyor. Şu e-fatura test planını seçmiş olalım. Şimdi e-fatura test planı seçtiğim zaman bana bu P D F içerisindeki sayfaları gösteriyor. Burada birden fazla sayfa seçebileceğim gibi bir tane de seçip ekleyebilirim şuradan. Şu giriş sayfasını eklemiş olalım. Evet, sayfayı ekledi. Ben şöyle biraz taşımak istiyorum bunu şu tarafa doğru. Şimdi şöyle biraz yaklaştıralım. Şimdi bu, e, P D F ekranını, sayfasını örneğin ben, e, önemli bulduğum kısımların altını kırmızı kalemle çizip yanlarına notlar alabiliyorum. Şu çizemedim. Şöyle geri alalım. Evet. Şöyle altını çizip şöyle gösterebilirim diğer arkadaşlarıma veya, e, şuraya not ekleyip şu notu da şöyle koyup işte e-fatura süreçleri incelenecek diyebiliriz. Farklı ekleme metotları açısından şablon var. Şu bu şablonlar aslında whiteboard üzerinde standart. Örneğin verimli toplantı şablonu ekleyip bu şablon üzerinden aslında toplantının bir özetini bu şekilde tutabiliriz. Ee, örneğin şuraya yirmi dört sıfır dört iki bin yirmi toplantı notları diyerek bir not da tutmuş olabiliyoruz. Şimdi örneğin çalışmamızı tamamlamış olalım bu şekilde. Şimdi bunu dışarı aktarıp başka ekip arkadaşlarımızla da paylaşmak isteyelim. Buradan ayarlara tekrar geliyorum. Burada dışarı aktar fonksiyonlarım var. Dışarı aktara bastığım zaman bunu resim olarak ve yüksek kaliteli görüntü olarak dışarı alabiliyormuşum. Aynı zamanda burada Teams'e gönder fonksiyonum da var. Teams'e gönder fonksiyona bastığım zaman benim şu an whiteboard'a bağlandığım mail adresi üzerindeki ekiplerimi gösteriyor. Buradan herhangi bir ekibe tıklayıp onun içerisindeki ilgili kanala tıklayarak bu yapmış olduğum çalışmayı gönder diyerek diğer takım arkadaşlarıma, diğer ekip arkadaşlarıma da bir bağıntı üzerinden bu çalışmamı atmış oluyorum aslında. Şimdi whiteboard genel olarak kısaca bu şekilde bahsedebiliriz. Ee, bu videonun açıklama linkini aynı zamanda Microsoft'un da whiteboard ile ilgili yapmış olduğu yenilikler ve özelliklerle ilgili linki bırakıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.